Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. 2025 yaz transfer döneminin en çarpıcı gelişmesi, Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu Michy Batshuayi'nin ezeli rakip Galatasaray'a transfer olmasıyla yaşandı. Bu beklenmedik hamle, Türk futbolunda büyük bir yankı uyandırdı ve her iki kulübün taraftarları arasında derin bir şok etkisi yarattı. Batshuayi'nin sarı-kırmızılı formayı giymeyi tercih etmesi, Fenerbahçe camiasında ihanete uğramışlık hissi yaratırken, Galatasaray taraftarları için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Galatasaray, 2024-25 sezonunda Süper Lig şampiyonluğunu kazanarak büyük bir başarı elde etti. Kayserispor'u 3-0 mağlup ettikleri maçta, kaleci Fernando Muslera'nın penaltıdan attığı golle kariyerinin ikinci golünü kaydetmesi, taraftarlar için unutulmaz bir anı oldu. Bu zafer, Galatasaray'ın üst üste 3. Lig şampiyonluğunu ve toplamda 25. şampiyonluğunu kazandığı anlamına geliyordu. Fenerbahçe ise sezonu ikinci sırada tamamladı ve Galatasaray'ın gerisinde kaldı. Bu durum, kulüp içinde büyük bir hayal kırıklığına neden oldu ve teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer politikaları sorgulanmaya başlandı. Özellikle Milan Skriniar ve Diego Carlos gibi savunma oyuncularının transferleri, beklenen etkiyi yaratamadı. Batshuayi'nin Galatasaray'a transferi, Fenerbahçe taraftarları arasında büyük bir öfkeye yol açtı. Sosyal medyada oyuncuya yönelik ağır eleştiriler yapıldı ve bazı taraftarlar, onun adını kulüp tarihinden silmek istediklerini belirtti. Öte yandan, Galatasaray taraftarları bu transferi büyük bir coşkuyla karşıladı ve Batshuayi'ye destek mesajları yağdırdı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Batshuayi'nin transferiyle ilgili yaptığı açıklamada, kendisiyle uzun süredir ilgileniyorduk. Takımımıza büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu transfer, şampiyonluk hedefimiz için önemli bir adım dedi. Batshuayi ise transfer sonrası yaptığı açıklamada, yeni bir meydan okuma arıyordum ve Galatasaray bana bu fırsatı sundu. Burada başarılı olmak ve taraftarlara mutluluk yaşatmak istiyorum ifadelerini kullandı. Bu transfer, Türk futbolunda ezeli rekabetin ne denli derin olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Batshuayi'nin Galatasaray formasıyla Fenerbahçe'ye karşı oynayacağı ilk maç, şimdiden büyük bir merak konusu haline geldi.
Galatasaray, Batshuayi'nin yanı sıra Victor Osimhen ve Alvaro Morata gibi önemli oyuncuları da kadrosuna katarak hücum hattını güçlendirdi. Bu transferler, kulübün Avrupa'da da iddialı bir performans sergileme hedefinin bir parçası olarak görülüyor. Fenerbahçe cephesinde ise bu transferin ardından kulüp içinde bir iç hesaplaşma süreci başladı. Yönetim, transfer politikalarını gözden geçirerek takımın geleceği için yeni stratejiler belirlemeye çalışıyor. Batshuayi'nin Galatasaray'daki performansı, hem kulübün hem de oyuncunun kariyeri açısından belirleyici olacak. Eğer başarılı olursa, bu transfer Türk futbol tarihinin en dikkat çekici hamlelerinden biri olarak anılacak. Galatasaray taraftarları, Batshuayi'nin takıma katılmasıyla birlikte şampiyonluk yolunda daha da umutlandı. Yeni sezonda takımın performansı, bu beklentileri karşılayıp karşılamayacağını gösterecek. Fenerbahçe taraftarları ise bu transferin yarattığı hayal kırıklığını atlatmaya çalışıyor. Kulübün yeni sezonda nasıl bir performans sergileyeceği, taraftarların moralini doğrudan etkileyecek. Bu gelişmeler, Türk futbolunda transfer dönemlerinin ne denli heyecanlı ve sürprizlerle dolu olabileceğini bir kez daha gösterdi. Batshuayi'nin Galatasaray'a transferi, uzun süre konuşulacak bir olay olarak tarihe geçti. Sonuç olarak, Batshuayi'nin Galatasaray'a transferi, sadece iki kulüp arasındaki rekabeti değil, aynı zamanda Türk futbolunun dinamiklerini de derinden etkiledi. Bu transferin sonuçları, önümüzdeki sezonlarda daha net bir şekilde görülecek. Galatasaray, bu transferle birlikte kadrosunu daha da güçlendirerek, hem ligde hem de Avrupa'da iddialı bir performans sergilemeyi hedefliyor. Fenerbahçe ise bu gelişmenin ardından yeni stratejiler belirleyerek, rakibine karşı üstünlük kurma çabasında olacak. Bu transfer, Türk futbolunda ezeli rekabetin ne denli derin ve etkileyici olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Batshuayi'nin Galatasaray'daki performansı, bu rekabetin seyrini belirleyecek önemli bir faktör olacak. Galatasaray yönetimi, Batshuayi'nin transferiyle birlikte sadece sportif değil, aynı zamanda pazarlama açısından da büyük bir atılım yapmış oldu. Oyuncunun dünya genelinde tanınırlığı, kulübün uluslararası alanda görünürlüğünü artırma potansiyeline sahip. Yeni sezon formaları, Batshuayi'nin adı ve numarasıyla satış rekorları kırmaya başladı bile. Kulüp mağazalarında uzun kuyruklar oluştu, taraftarlar yıldız golcünün formalarını almak için adeta yarışa girdi. Teknik direktör Okan Buruk, Batshuayi'yi sistemin merkezine yerleştirerek hücum organizasyonlarını yeniden şekillendirdi.
Bu değişiklik, Galatasaray'ın hücum gücünü daha da artırarak rakip savunmalar üzerinde ciddi baskı kurmasını sağladı. Fenerbahçe cephesinde ise bu kayıp sadece sportif değil, moral olarak da büyük bir darbe olarak yorumlandı. Batshuayi'nin gidişi sonrası forvet hattında yaşanan boşluk, sezon öncesi hazırlık maçlarında açıkça hissedildi. Galatasaray taraftarı, Batshuayi'nin ilk derbi maçında atacağı golle adını kulübün efsaneleri arasına yazdıracağına inanıyor. Özellikle Ali Sami Yen Spor Kompleksinde Fenerbahçe'ye karşı oynanacak maç, şimdiden sezonun en beklenen karşılaşmalarından biri haline geldi. Basın ve spor yorumcuları da bu transferi uzun uzun tartıştı. Kimileri bu hamleyi cesur ve akıllıca, kimileri ise ihanet olarak nitelendirdi. Ancak herkes hemfikir. Bu transfer Türk futbol tarihinin dönüm noktalarından biri olacak. Galatasaray, yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele edecek. Batshuayi'nin Avrupa arenasındaki deneyimi, takımın grup aşamalarında güçlü rakipler karşısında daha etkili olmasına katkı sağlayabilir. Oyuncunun fiziksel dayanıklılığı, hava toplarındaki üstünlüğü ve ceza sahası içindeki bitiriciliği, Galatasaray'ın hücum repertuarını zenginleştirecek unsurlar olarak öne çıkıyor. Batshuayi'nin Florya Metin Oktay tesislerindeki ilk antrenmanında gösterdiği performans, teknik heyeti fazlasıyla memnun etti. Takım arkadaşlarıyla kısa sürede kaynaşması, uyum sürecinin çok hızlı ilerleyeceğini gösteriyor. Bu transfer aynı zamanda, genç oyunculara da önemli bir motivasyon kaynağı oldu. Akademi oyuncuları, Batshuayi gibi dünya çapında tanınan bir futbolcuyla aynı sahayı paylaşmanın heyecanını yaşıyor. Galatasaray'ın bu hamlesi, Süper Lig'deki güç dengelerini de altüst etti. Artık rakip takımlar, Galatasaray'la karşılaşacakları maçlara çok daha temkinli yaklaşıyor. Sarı Kırmızılı ekibin kadrosu, orta saha ve kanat transferleriyle birlikte her zamankinden daha dengeli ve derinlikli hale geldi. Bu da takımın sadece ligde değil, Türkiye Kupası ve Avrupa'da da iddialı olmasını sağlıyor. Futbol kamuoyu, Galatasaray'ın yaptığı bu flash transferlerin, kulüp tarihindeki yeni bir altın çağın başlangıcı olup olmadığını tartışıyor. Batshuayi'nin bu tercihi sadece bireysel bir karar değil, aynı zamanda Türk futbolundaki sadakat, rekabet ve profesyonellik kavramlarını da yeniden gündeme taşıdı. Ve şimdi herkesin aklındaki tek soru şu: Galatasaray, bu güçlü kadrosuyla Avrupa'da da ses getiren bir başarıya imza atabilecek mi? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu sorunun cevabı, sadece Galatasaray taraftarlarını değil, tüm Türkiye'yi heyecanla bekleyen bir döneme sürüklüyor. Okan Buruk'un liderliğinde kurulan bu yeni yapı, yalnızca sahadaki performansla değil, aynı zamanda kulübün marka değerini artırma yönündeki hamleleriyle de dikkat çekiyor.
Batshuayi transferi, Galatasaray için yalnızca bir oyuncu kazanımı değil, aynı zamanda ezeli rakip Fenerbahçe karşısında psikolojik bir zafer niteliği taşıyor. Bu hamleyle Sarı Kırmızılılar, sadece sahada değil, masa başında da ne kadar güçlü ve stratejik hareket ettiklerini göstermiş oldu. Takım içindeki sinerji, transferin olumlu etkilerini kısa sürede hissettirdi. Antrenmanlardaki hırs, soyunma odasındaki birliktelik ve teknik kadro ile oyuncular arasındaki güven ortamı, Galatasaray'ı yeni sezona mental olarak da çok iyi hazırladı. Avrupa'da başarı hedefi koyan yönetim, kadroya yapılan takviyelerle bu amacın altını çizdi. Batshuayi'nin Avrupa kupalarındaki tecrübesi, genç oyuncular için de bir örnek teşkil ediyor. Bu transfer sonrası Galatasaray, Avrupa basınında da geniş yer buldu. Yabancı gazetelerde büyük ihanet, İstanbul'da tarihi transfer gibi başlıklarla gündeme gelen hamle, kulübün uluslararası arenadaki bilinirliğini artırdı. Sarı Kırmızılı yönetim, taraftarla olan güçlü bağını bu tarz hamlelerle daha da pekiştirdi. Statta satılan kombine biletler, sezon başlamadan tükenme noktasına geldi. Futbol sadece bir oyun değil, tutkudur, inançtır ve bazen de ihanettir ve Batshuayi'nin tercihi, bu gerçeği bir kez daha gözler önüne serdi. Artık gözler, sezonun ilk derbi karşılaşmasında, Fenerbahçe karşısında Batshuayi'nin göstereceği performans, bu hikayenin zirve noktasını belirleyecek. Bu sahnede atılacak bir gol, yapılacak bir kutlama ya da alınacak bir zafer, yıllar boyu hatırlanacak bir anı olacak. Çünkü bazı kararlar, sadece kariyerleri değil, tarihleri de değiştirir. Ve Galatasaray, bu tarihi değiştirmeye kararlı, hem sahada hem kulislerde, hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Batshuayi artık Cimbom'un bir parçası ve onunla birlikte Galatasaray, sadece rakiplerine değil, kendi kaderine de meydan okuyor. Bu meydan okuma, geçmişi sarsan, bugünü inşa eden ve geleceği şekillendiren bir hikayeye dönüştü. Bu hikayenin adı, Galatasaray. Ve Galatasaray, yeni sezonda sadece kupalar için değil, bir çağ değişimi için sahaya çıkıyor. Son soru artık herkesin zihninde aynı. Bu Galatasaray'ı kim durduracak? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.